Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bundan önceki sayfada okuduğumuz sayfada Musa Aleyhisselam ve Hızır Aleyhisselam'ın karşılaşması için Allah Teala Musa Aleyhisselam'ı arkadaşıyla birlikte efendim Hızır Aleyhisselam'ı bulmaya göndermişti. Şimdi o gidiyor Hızır Aleyhisselam onu bulacak. Felemma ne zaman ki caveza geçtiler, yani o iki denizin birleştiği yeri Hızır Aleyhisselam bulacakları yeri geçince gâle dedi ki lifeta gencine atina bize getir gıdana. Gıdamızı getir, yani balığı pişirdiler, balık yiyecekler ya efendim. Onu bize getir. Lakat lakina bize kavuştu efendim. Min seferin haza nasıl? Bir yorgunluk. Yani burada biz yorgunluğa karşılaştık. İşte uzun müddettir yürüyor. O efendim ağzımızı getir de onu yiyelim diye efendim yanındaki yardımcısına, hizmetçine söyledi. Şimdi o ona cevap veriyor. Gâle dedi ki erayte gördün mü? İz eveyna ile sahret, o kaya sığındığımız zaman ve inni ben nesitül hute balığı unuttum. Yani ben onu gördüm gittiğini ama unuttum. Ve ma ensanihu onu unutturmadı illa ancak şeytan. Şeytan unutturdu bana. En ezkurahu onu sana hatırlatmama şeytan unutturdu. Ve ettehaz edindi balık sebila yolunu fil bahri denizde aceben acayip bir şekilde şaşılacak bir şekilde denize atladı gitti balık dedi. Ben de onu unuttum, onu da bana şeytan unutturdu, sana söyleyemedim dedi. Şimdi Musa Aleyhisselam ona diyor ki gâle dedi ki zalike bu ma kunna nebi, işte aradığımız bu. Biz burayı arıyorduk dedi. Fertette döndürer ikisi ala asem izler yüzünden kasasa izlerini diyor takip ederekten tekrar o efendim iki kayanın yerine birleştiği yere, o yattıkları yere gelecekler. Evet. Şimdi geldiler. Feveceda buldular abden bir kulu. Orada min ibadet kullarımızdan ateyna ona verdik rahmeten min indine katımızdan bir rahmet verdik. Yani diyor ki işte şeyde Musa Aleyhisselam'a sende olan ilim bende yok, bende olan ilim de sende yok diyor Hızır Aleyhisselam işte konuşurlarken. Ve allemnahu onu öğrettik millet katımızdan ilmen. Yani Allah tarafından ledün ilmi, Allah tarafından öğretilmiş bir ilim vardı. O Hızır Aleyhisselam'dan onlar şimdi konuşacaklar. Evet. Gâle dedi lehu Musa. Musa Aleyhisselam işte ona dedi ki hel ettebi'uke sana tabi olabilir miyim? Ala en tuallemeni bana öğretmen üzerine mimma ullimte rüşten senin hayırlı bir ilimden Allah tarafından öğrettiğin hayırlı ilimden bana öğretmen için efendim ben sana tabi olabilir miyim diye Musa Aleyhisselam ona söyledi. Gale dedi ki Hızır Aleyhisselam diyeyim buna da inneke sen len testadiye güç yetiremezsin ma'ye sabran benimle beraber olmaya güç yetiremezsin dedi.
Ve keyfe nasıl tasbir sabredeceksin? Ne üzerine ala ma lem tuhut bihi hubran. Haber olaraktan ilmiyin kuşatmadığı, bilmediğin bir şeyin neticesini bilmediğin bir şeye nasıl sabredeceksin? Sen sabredemezsin dedi. Gale dedi ki Musa Aleyhisselam setecidûnü beni bulacaksın inşallah Allah dilerse efendim sabran sabrı bulacaksın. Ve la asi leke emren. Ben de senin emrine isyan etmem. Ne dersen onu yaparım dedi. Evet. Gale şimdi o da ona diyor ki şu efendim Hızır Aleyhisselam fenit tebateni eğer bana tabi olursan fela teselni benden sorma anşin hiçbir şeyden benden sorma hatta ta ki uhdüsü leke sana bahsedene kadar sana söyleyinceye kadar minhu o olaydan zikra bir zikir yani ondan sana ben söyleyene kadar benden bir şey sorma dedi. Fentalaka gittiler. Bu da hızlı hızlı gitmek manasında. İkisi beraber gittiler. Burada işte şey o genç kayboluyor. Genç yok ortada. Hatta ta ki iza rakiba bir gemiye bindiler. Rakiba bindiler pis sefinede bir gemiye. Harakaha Hızır Aleyhisselam o gemiyi deldi. Evet. Gale dedi ki Musa Aleyhisselam eharaktaha onu deldin mi? Litugrike ehleha ehlini boğmak için mi deldin? Lagat ci'te muhakkak geldin yaptın şeyen imran. Görülmemiş bir şey yaptın. Yani imrenilecek bir iş derler ya evet. Gale dedi ki elem egul demedim mi? İnneke sen len testaye maye sabra. Benimle beraber sabredemezsin demedim mi ben sana? Dedi. Gale Musa Aleyhisselam ona dedi ki la tuahizni beni mesul tutma. Bima nesitu unuttuğumdan dolayı ve la turhikni işte bana haksızlık etme, beni zorlama min emri usran. Burada bu işte bana bir zorluk çıkarma diye ona cevap verdi. Fentalaka yine gittiler işte demek ki gemiden indiler başka yere gidiyorlar. Hatta ta ki izâ lagiye karşılaştılar gulamen bir çocukla. Fekatelehu efendim Hızır Aleyhisselam onu öldürdü. Çocuğu öldürdü. Diyor ki boynunu koparttı diyor. Gale şimdi Musa Aleyhisselam ona ekatelti öldürdün nefsen bir nefsi işte bir çocuğu zekiyeten temiz bir gayri nefsin karşısında bir nefis olmadan işte bir diyelim ki kısas olmadan mı öldürdün? Lakat ci'te geldin şeyen nukra görülmemiş bir şey yaptın dedi bak. Bu sefer de böyle dedi. Evet. Bu diyor ki Peygamberimiz işte bu olay şöyle anlatmış. İyi ve kötü arkadaşın hali güzel koku satan ve körük çekenin haline benzer. Yani iyi arkadaş kötü arkadaş diyor. Güzel koku satan ya sana güzel kokusundan bir miktar bedava verir veya sen ondan satın alırsın. Ya da onunla beraber olduğun sürece güzel bir koku koklamış olursun. Körük çeken kimse ise ya elbiseni yakar ya da en azından körüğün kötü kokusundan rahatsız olursun demiş. İyi arkadaş da kötü arkadaş böyledir demiş. Evet. Gitti. Bittik mi? Buraya bitti. Ha, sadakallahu lazım.